Hepsi yalan, kimisi yılan ya, hepsi yalan. Kanımda dolan ya, hepsi yalan. Kaçamak cevaplar hepsi yalan. Pembe yalanlar hep var kafamda dolaşan biri. Farketmiyo ulan ölü ya da diri. Kavgam var benim alayına diri. Yer yok bize, karnım tok, sevgiye yer yok. Hayalim vardı onlarda yok. Evet halim kalmadı ey. Kendimi bulamıyorum ey. Fırsat bile kalmadı ey. Kendimi bulamıyorum ey. Evet halim kalmadı ey. Kendimi bulamıyorum ey. Kendine yakışan bu muydu senin? Biraz fiyasko, biraz da komik. Kimi delikanlı ve de sikim sonik. Hatalar var, hatıralar var, yalanlar var. Siz olunca tabi gibi yok. Suratıma vur, yeri dibi yok. Yok, yok, yok. Bulamıyorsun, duyamıyorsun, sevemiyorsun beni, göremiyorsun. Zamanım yok benim, gitmem gerek. Bırak sürtüğünü peşin verek. Hayatsızlar yolda kalmışlar. Gelene geçene saydırmışlar. Hepsi yalan, kimisi yılan ya, hepsi yalan. Kanımda dolan ya, hepsi yalan. Kaçamak cevaplar hepsi yalan. Pembe yalanlar hepsi yalan. Kimisi yılan ya, hepsi yalan. Kanımda dolan ya, hepsi yalan. Kaçamak cevaplar hepsi yalan. Pembe yalanlar hep var kafamda dolaşan biri. Farketmiyo ulan ölü ya da diri. Kavgam var benim alayına diri. Ey.